Özbirlik Tesisat takipçileri, İstanbul Sultangazi Yunus Emre Mahallesi'nde bir mutfak gideri tıkanmıştı. Geldik, şu an yerini açtık. Evet, buranın mesafesi bayağı bir uzun. Yani şöyle gösterelim mesafesini giden yeri. Pimaş şuradan şu şekilde devam ediyor. Şu çelik kapıyı açalım. Evet, şöyle havalandırma e, merdiven sahasının içinden bakış. Tam şurada pimaş var. Zaten gözüküyor alçıyla kapatılan yer. Karşıya doğru geçiyor. Şurası yatak odası olduğu için gösteremiyoruz. Pek de müsait değil. Direkt banyoya doğru, ta şuraya doğru geliyor. Buradan buraya bağlanıyor. Evet. Ta oradan buraya doğru. Ve içinden çıkan parçaları görüyorsunuz şöyle. Evet, içinden çıkan parçalar.
Benlik bir O zaman görüşürüz.
Evet, giderimiz açıldı. Özbirlik Tesisat'a ulaşabilirsiniz. Telefon numarası sıfır beş yüz elli üç sekiz yüz bir altmış dört elli dört telefondan bize ulaşabilirsiniz. Haydi geçmiş olsun.